Ülkeden pek çok üye geldi, katıldı bugün. Bu toplantıya Sayın Kurum da katılımcılardan, Türkiye adına katılımcılardan birisiydi. Ve tabii Türkiye'nin de önemli vaatleri var bu konuda. Öncelikle Sayın Bakan, e, genel genelde toplantı nasıl geçti, neler konuşuldu, kısaca o konuda bilgi alabilirim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ee, sizin de ifade ettiğiniz gibi otuz sekiz ülkenin, e, yine G yirmi ülkelerinin de katıldığı, e, bizim de kurucu ortak olarak iştirak ettiğimiz e, O E C D Çevre Bakanları toplantısını gerçekleştirdik. E, ve gerçekten bizim için verimli, e, ülkemiz adına, geleceğimiz adına e, çok önemli e, kazanımlar elde ettiğimiz, görüşlerimizi, fikirlerimizi paylaştığımız bir toplantı oldu. Ee, ilk gün e, Genel Sekreter Mathias Cormann'la çok verimli bir toplantı gerçekleştirdik. Bu toplantıda da aslında e, konuya e, Sayın Genel Sekreter e, Türkiye'nin işte Rusya-Ukrayna krizindeki duruşundan, tavrından ötürü e, ülkemizi, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, süreçteki katkılarına ilişkin övgülerini e, açıkçası söylediler. E, bu da bizi e, açıkçası çok mutlu etti. E, iki konu başlığı e, toplantıda görüşüldü Arzu Hanım. Birincisi e, iklim değişikliğine uyum ve adaptasyon. E, diğerisi de e, plastik kirlilik ki artık dünyanın e, gündemine oturmuş plastik kirliliğinin azaltılması, denizlerimizin, göllerimizin, akarsularımızın temizliğine ilişkin e, konuları e, ilgili bakan e, arkadaşlarımızla, muhataplarımızla görüştük. Fikirlerimizi paylaştık. Herkesin önerileri oldu. E, ve bu öneriler de aslında bizim e, geleceğimiz adına e, tüm dünyada, e, tüm dünya ülkeleriyle birlikte atmamız gereken adımlara yön verecek, şekil verecek. E, o yüzden verimli bir toplantı geçti diye düşünüyorum.
Sayın Bakan, e, iklim kriziyle mücadele noktasında hem Türkiye'de hem de uluslararası alanda pek çok girişimler var. Siz de bu girişimler içerisinde yer alıyorsunuz. En son İklim Şurası'nı düzenlediniz ve Türkiye'nin de Yeşil Kalkınma projesiyle ilgili bir, pek çok adım atılacak. İklim Kanunu da bunlardan bir tanesi. Türkiye çok merak ediyor. Türkiye'de bu iddiada yer alacak. İklim iddiasında, iklimle mücadele iddiasında neler e, neler kararlaştırıldı ve yaptığınız çalışmalar bu çerçevede neler?
Evet Arzu Hanım. E, tabii aslında İklim Şurası'ndan önce e, biz biliyorsunuz Birleşmiş Milletler yetmiş altıncı Genel Kurulu'nda e, Sayın Cumhurbaşkanımızın tüm dünyaya ilan ettiği iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefimizi açıkladık. Paris Antlaşması'na Ekim ayında e, meclisimizin de takdiriyle e, taraf olduk ve e, bizim için e, bundan önceki sürece e, daha da kararlı, daha da etkin gidebilecek adımlarımızı atmış olduk ve E, aslında biz e, son yirmi yıldır iklim değişikliğiyle ilgili çok ciddi mücadeleler veriyoruz. Ancak bundan sonraki süreçte de kararlılığımızı, daha önce yaptığımız e, projeleri e, daha da fazla geliştirerek uygulamak e, durumundayız. E, iki bin elli üçe ilişkin bir hedef ortaya koyduk. Net sıfır emisyon hedefi ve bu hedef doğrultusunda da ilgili tüm bakanlıklarımızla birlikte bir koordinasyon içerisinde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Koordinasyon Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak bakanlığımız uhdesinde ve e, ilgili bakanlıklarımızla görüşerek e, önümüzdeki sürece ilişkin fikirlerimizi, önerilerimizi, yapmamız gerekenleri, net sıfır emisyona ulaşabilme adına atmamız gereken adımları bir bir tartışıyoruz, istişare ediyoruz ve hedefler koyuyoruz. Aslında evet, bugün sizin de ifade ettiğiniz gibi Rusya-Ukrayna e, savaşı, krizi e, sebebiyle tüm dünyanın gündemi bu konuya e, odaklandı. Ancak e, bizi önümüzdeki süreçte bekleyen e, bir iklim değişikliği konusu var ki bu iklim değişikliği meselesi aslında sürdürülebilir ve hakkaniyetli büyüme adına e, tüm sektörleri, tüm dünyayı ilgilendiren bir konu. E, ve bu çerçevede biz bir e, iklim şurası düzenledik. İklim şurasında e, bini aşkın katılımcı, sivil toplum örgütleri, çocuklarımız, gençlerimiz, kadınlarımız, e, tüm sektörlerin görüş ve fikirlerinin, önerilerinin paylaşıldığı bir şura oldu ve burada e, yedi başlıkta konularımızı konuştuk. Neydi bunlar? E, emisyon azaltım ve e, adaptasyon, e, milli enerji politikamız, e, mikromobiliteye ulaşımda e, geçilmesi, e, demir yollarının e, bu noktada e, ulaşımda daha da arttırılması, e, emisyon ticareti, karbon fiyatlandırma sistemi ki bundan sonra e, çok çok önemli bir süreç olacak. İşte Paris'te görüyoruz, e, iklim değişikliğiyle mücadele için e, yaptıkları e, projeleri artık sokakta, e, taksilerde e, bile e, işte elektrikli mi e, yoksa e, normal bir taksi mi ayır, ayır, ayırt ediyoruz. E, dolayısıyla e, bizim e, bilimle, sanayiyle, e, iklim sebebiyle göç ve yerelde iklime uyum politikaları e, ve iklim finansmanını içeren bir şura yaptık. Bu şurada da iki yüz on yedi öneri karar çıktı. Bu iki yüz on yedi öneri kararı e, tüm e, paydaşlarımızın gelen önerileri, fikirleri doğrultusunda yaptık ve artık önümüzde e, sadece iki bin elli üçü değil, aslında iki bin elli üçün dışında önümüzün, önümüzde Türkiye için elli yılı, yüz yılı planlayacak bir süreci e, inşallah başlatmış oluyoruz ki biz buna da e, yeşil kalkınma diyoruz e, ve sürdürülebilir ekonomi diyoruz ki bu sürdürülebilirlik çok önemli. Yani lineer ekonomiden biz sürdürülebilir ekonomiye geçmek zorundayız. E, doğal kaynaklarımızın e, bitmeyeceği e, anlayışıyla hareket edemeyiz ve İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız çok yakın zamanda milletimizle Bu şura neticelerini paylaşacak ve bu şuranın yine buradaki yapmış olduğumuz çalışmalar, dünyanın diğer ülkelerinden aldığımız örnekler de iklim kanunumuza altlık teşkil edecek ve bu çerçevede de adımlarımızı atmaya devam edeceğiz.
E, şu anda O E C D ülkelerinin gündemi de bu konu ve O E C D'de yatırımlar en çok dikkat çeken konulardan bir tanesi. Türkiye'nin yatırım odaklanması nasıl olacak iklimle mücadele çerçevesinde son olarak?
Ya aslında, aslında Arzu Hanım, biz e, bu noktada çok ciddi adımlar e, attık bugüne kadar ve bu projelerimizi daha da büyüteceğiz ve e, toplumun her kesimine yaymak istiyoruz. Yani sıfır atık projemiz var. Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde yürüttüğümüz bu proje kapsamında e, döngüsel ekonomi anlayışıyla aslında plastiklerimizin, ki bugünkü konferansın e, bir konusu da o, e, plastiklerimizin geri dönüşümde kullanılabilmesi amacıyla biliyorsunuz hem plastik poşetleri ücretlendirdik hem bu sene depozito uygulamasına geçeceğiz. Tek kullanımlık plastiklerin azaltılmasını sağlayacağız ve bu sayede bunları da döngüsel ekonomi anlayışıyla üretimde kullanmaya devam edeceğiz. Sıfır atık maviyle denizlerimizi, göllerimizi, akarsularımızı e, koruyoruz. Beyşehir Gölü'nde, Van Gölü'nde, Tuz Gölü'nde, Ee, yine Ankara'da Mogan Gölü'nde çalışmalarımız var. İnşallah çok yakın zamanda e, Kocaeli'mizde, Körfez'imizde dip çamuru temizliğiyle birlikte e, buradaki ekolojik yaşamın, biyolojik çeşitliliğin korunması adına adımlarımızı atacağız. Göllerimizi, akarsularımızı bu manada temizleyeceğiz. O net sıfır emisyon hedefi doğrultusunda aslında bunlar yutak alanlarımız. Bu yutak alanlarımızı e, koruyacağız ve miktarını arttıracağız. Diğer taraftan ormanlaştırma çalışmalarımız var. Ormanlaştırma çalışmalarıyla bugün Avrupa'nın birincisiyiz Arzu Hanım. Yani dü- dünyanın e, altıncısı yanlış hatırlamıyorsam ülkeyiz ve gerek e, ormanlaştırma faaliyetlerimiz, gerek yeşil alanlarımızın sayısının miktarının arttırılması ki millet bahçeleri projeleri seksen bir ilde devam ediyor. seksen bir milyon metrekare e, hedefiyle bu projeleri yürütüyoruz ve e, aslında ülkemizi kuzeyiyle güneyini, doğusuyla batısını ekolojik koridorlarla, bisiklet yollarıyla, yürüyüş yollarıyla birbirine bağlayarak bu adımları atıyoruz ve bundan sonra her sektörümüz bu sürecin içinde olacaklar. Ee, sanayide yine inşa faaliyetlerinde yenilenebilir enerjiyi zorunlu hale getiriyoruz. Yani yüzde yirmi beş yenilenebilir enerji e, bu noktada e, kullanılmak zorunda ve yine inşa faaliyetlerine baktığımızda da e, yeşil üretimi desteklediğimiz neredeyse sıfır enerjili bina konseptine e, geçiyoruz. Milli enerji politikamızla yenilenebilir enerjinin miktarını arttırıyoruz ki Avrupa'nın E, altıncısı, dünyanın on üçüncüsü ülkeyiz. İşte bakıyorsunuz Rusya, Rusya-Ukrayna krizi enerjinin, e, bağımlılığın ne kadar önemli olduğunu e, burada bir kez daha gözler önüne seriyor. E, dolayısıyla bu çerçevede çalışmalarımızı yürütüyoruz. Kararlılıkla adımlarımızı atmaya devam edeceğiz.
Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakan. Evet, enerji, enerji ve çevre her anlamda önümüzdeki dönemde hem jeostrateji hem ekonomi hem de politika açısından önemli olacak.
Ve Türkiye'de bu değerleri umarız önümüzdeki dönemde yakalayacak çalışmaları sergileyecek. Paris'ten O E C D toplantısından şimdilik bu kadar. Söz yeniden İstanbul'da.
Bakan Kurum ve Arzu Çakırmorin'e çok teşekkür ederek devam edelim. İstanbul Boğazı güzelliğiyle dünyanın en önemli turizm merkezlerinden biri ama bugünlerde Boğaz hattında bazı noktalar çöplüğe dönmüş durumda. İşte o görüntüler.
Gördüğünüz şu manzara nasıl bir manzara?
Çok güzel.
Şahane.
Çok güzel, harika.
Muhteşem gözüküyor değil mi? Yeşil, doğa. Evet.
Doğa.
Peki o halde şöyle bir beraber gidelim mi?